Türkiye nerededir?
Türkiye'nin coğrafya olarak mı?
Evet abi.
Ortada.
Nerenin ortasında?
Türkiye'nin ortasında.
Dikdörtgenden küre, bamyadan püre olmaz diye bir laf var, hiç duydun mu?
Yok, duymadım.
Duyamazsın, ben daha yeni uydurdum çünkü.
嗯嗯，咱们都在地的。
Я шагаю по столу, как Назарбаев в Астану. Купюры на полу, походка я.
Мифа, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Мифа, ах как вкусно, ням-ням-ням. Мифа, жу-жу-жу, жу-жу-жу.
Merhaba, bugün ay tutulması var, haberiniz var mı?
Yok.
İzlemeyecek misiniz? Sekiz buçukta başlıyor.
İzleriz. Hangi kanal veriyor?
Yok, ay tutulması. Ay tutulacak.
Ha. Yok, izleriz bakalım öyle.
Saçlara, saçlara, ay girer kaşlara, sızı bana baklara. Doyamadım. Sırtına kol gerdana, bir çıkar ki meydana, gel uyuma şeytana. Bak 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 duramadım.
Kışın hepimiz donuyoruz burada. Donduğumuz halde vantilatör açmışlar. Görüyor musun? Bunun parası senin benim cebimden çıkıyor bak. Kaç, dört tane vantilatör açmışlar. Böyle bir saçmalık, böyle bir israf olmaz ya.
Hadi Allah'a emanet ol. Amına koydumun oğluna bak, siktirecek bana kendini, vurdurtacak gece gece, amına koydumun gavatına bak ya. Bacısını siktimin evladına bak sen ya. Sıkacağım kafasına, geberteceğim gideceğim, amına koydum piçi. Amına koydumun rahatsına diyorum ki hala amına koyayım falan filan. Amına koyayım koyacağım, öldürteceksin kendini bana gece gece amına.
Nelerdir?
Tek mal varlığım, acılarım.
Duygularım darmadağın.
Alo.
Hoş geldin kardeş.
Kur'an. Kim arıyorsun amına koy?
Ben kim miyim?
Ha ha.
Bir şey arıyormuşsun, merak ettim.
Kime arıyorsun amına koy?
Kaldır kafanı, kaldır. Kaldır.
Tamam, hayır.
Deniz canım, seni çok seviyorum ben. Benimle evlen. Bak belediyede çalışıyorum. Kırmızı motorum var. Hepsini sana vereceğim Allah'ın izniyle. Yeter ki sen bana hede. Benimle evlenir misin Anna Deniz? Maaşımı kendi çeker. Motorumdan kendi gider gelir. Ferrari alacağım gene banka kredisine Allah'ın izniyle. Her şeyi alacağım. Yeter ki kendi he desin. İki dudağın arasında bütün her şey.
Yani bu lobide bir tane hanımefendi kokusu aldım ben. Lütfen kendisi ses versin.
Ben de yavşak kokusu aldım.
İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
Baba bacadan, Müslüm Baba damardan, Toli Baba götten girer.
Oo, kime?
Herkese.
Oha! Lan oğlum, senin beğendiğin o karının üstünden lan bütün alem geçmiş. Arka sokaklarda herkese vermiş.
Durum nedir?
Abo!
Ne oldu lan internetine?
Ya ben taşındım da dur, tamam geldi. Geldi de kapat sikmeyeyim yayını yap.
Seni sikerim ben hani göt Kemal ben amına kodumu. Orospuya bak.
Anamın kardeşleri izliyormuş. Köyde ya, köyde ya, Türkiye'de ya.
Nasıl izliyorlar abi? Ona birileri söylemiştir.
Onlar da benim kaynı...
Birileri söylemiştir.
Ya onların bir çocuğu var. Çocukları var on beş yaşında.
Ha.
Abi gitmiş baba baba bak Sevgi ablanın e, Sevgi ablanın kocası bak nasıl küfür ediyor küfür ediyor.
Ha.
Bunlar vii vii aman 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 aman. Hemen aramışlar benim kaynanayı. Biz sen nasıl bir oğlana verdin bizim kızı? Bu ne kadar küfür ediyor. Bu ki bu niye böyle?
Sen kaç yıllık evlisin?
Abi ben üç senedir evliyim. beş senedir sevgiyle beraberim.
Hı hı.
Ee, öyle oldu yani. Bilmiyordum böyle bir şey olacağını abi. Dün ben iki saat kaynanama dil döktüm ya. Anne bu Twitch böyle. Anne trollüyorlar beni. Abi sen sünnetli misin diye trollüyorlar beni. Abi topun inşaat, hiç inşaatta top oynadın mı diyorlar. Abi kamyonu devirdin mi diyorlar. Anlamıyorum. Küfür ediyorum. Sonra ben kötü oluyorum.
Böyle yazılmadı ya da ben öyle kandım. Şimdi tek başımayken
Kimin öyküsü bu?
Troll için ah sesi. Bak. Ses kapalı. Ne oldu? Oğlum profesyonel bir yayıncıyla şu an herhalde muhatap olduğunun farkında değilsin sen. Yani bunu sen yiyecek mi sandın? Tövbe yarabbim. Bunu keyfi bazen açıyoruz biz öyle.
Hop hop.
Rival, tamam işte ben de harita çünkü şaşırdım ya. on beş dakikaya mı? Sesini yükseltmesin yazsanız onu. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam. Bu da içip içip yayın açıyor bak sonra.
Tamam abi tamam.
<laughs> Mojito yaptığı günden. Arkadaşlar bak. Abi tamam tamam.
Tamam dedik.
Delirdi adam, delirdi yemin ediyorum.
Tamam dedik yani.
<laughs> Tamam.
Ya ne oluyor, ne oluyor, ne yaşanıyor amına koyayım?
beş beş.
beş beş deyip duruyorsun abi sabahtan beri.
Ben demiyorum oğlum, sahibi sikeceğim senin ama ha. Orospu çocuğu beni kopyaladı ya.
Abi sen, Sen yayında, sen yayında temiz.
E, Ateşli Dul kırk dört beş T L. O zaman gidin söyleyin onlara. Ateşli Dul kırk dört emaneti olan yarağı geri almaya geldi deyin. Kolay gelsin abla, ne diyek yani, ben anlamadım ki. Niye böyle şeyler benim yayını buluyor ya? Ne bakıyorsun lan sen de? Aha!
I'm sexy and I know it.
Oo, seks yapacağız.
Mehmet amca ne diyorsun? Mehmet amca ne diyorsun?
Yani şey şarkı. Aynen. Aynen aynen o anlamda. Aynen. Doğru. Doğru. Diyor. Çok sinirli. Ee, can we help? Can we help?
Kaşar piyazı.
Ananı sikerim! Oğlum bu çocuğu!
Kusura bakmayın efendim. Sorry mate.
İki Rivals'tan konsol paralarını çıkarttık ha.
Kanka böyle gidersen bir Rivals'a daha ihtiyacımız var. Sürekli zamlanıyor ya.
Oo.
Derdini karakolda mı anlatırım?
Sen-
İyi hadi bakalım.
Sıkıntın mı var? Ben bir sıkıntın mı var?
Senin herhalde bu bir sıkıntın var şu an vergilerle.
Ne konuda kanka?
Vergi geldi oğlum.
Beni Kağıthane Belediyesi aradı, PlayStation beşimizi ne zaman alıyorsun diyor. <laughs> Neyse bu esprileri kendi kanalımda yapayım da olan manoz.
Yok lan yok, ben şey alacağım. Bir tane Seri X, bir tane de PlayStation beş alacağım. Chat'e de bir tane Seri X, bir tane PlayStation beş hediye edeceğim. Ama ayrı ayrı.
Dört tane de vergi dairesi.
Kemal.
<laughs> Dört tane de vergi.
Bana bir,
Yapma yapma, Silivri soğuktur.
Bana bir şey alalım mı ya bir de PlayStation?
Dört tane de devlete, ama bu Jurox'un esprisiydi sayın devletim. Bu espriyi Jurox yaptı. Dur şu sayfayı da kapatayım, sıkıntı olmasın.
Beni hapse götürsün, sen de kına yak.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya. Tamam şey yap.
Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım, ne yapayım? Fakat kilosu biraz fazla. Kilosu biraz fazla.
Bir baba soruyor, kime kalacak bu vatan?
Dün size çakmadık mı ben ya? Ha ha ha.
Taksi.
Yolcu.
Ben bunda geçsem ceza da yerim. İstersen geçebilirsin ama ceza yazarım diye. Bir yeşil bir kırmızı yanıyor. Ne edeceğim ben şimdi?
otuz bir yaşında ve bu sezon özellikle otuz üç pardon otuz üç yaşında, çok özür Ee,
otuz bir otuz bir evet.
otuz bir bravo, otuz bir bravo. yirmi dokuz Nando yirmi dokuz.
yirmi dokuz yirmi dokuz.
Önünden geçen oymuş.
Ağda yaptım, orucum bozulur mu? Ağda bandını yemiş herhalde.
Yutmadıysa bozulur.
Yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok bekliyoruz.
Pokemon'ların kaç tanesi Karadenizlidir?
Kaç tanesi?
Pikachu.
Böyle daha iyi bir soru bu arada ya. Evet ya. Gerçekten böyle.
Olunca güzel olur.